Selamun aleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz evime, kanalıma sefalar getirdiniz. Arkadaşlar ben iki gün önce lahana turşusu yapmıştım. Kavurmalık diye, hatta onun videosunu çekip atmıştım. Ee, şimdi onun kavurmasını yapacağım arkadaşlar. Ee, bilmeyen arkadaşlarımız varmış, yorumlarda yazmışlar. Ee, şimdi onun videosunu yapacağım arkadaşlar. Bilmeyen arkadaşlarımız görsün diye. Tenceremi bıraktım arkadaşlar ocağa. Bir miktarda yağ bırakacağım tencereme. İki tane soğanım var arkadaşlar. Soydum, yıkadım. İki tane acı biberim var. Acı biberi ben seviyorum. Ee, burada da pul biberim var arkadaşlar. Pul biber atacağım. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup destek verirseniz e, çok sevinirim arkadaşlar. Aboneye ihtiyacım var arkadaşlar. Abonelerim az. Siz bana destek çıkarsanız ben ilerlerim arkadaşlar. Sizin desteğinize ihtiyacım var. Videomu izleyip beğeni atarsanız, yorum yaparsanız, abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Soğanları pek e, ince doğramayacağım. Çünkü bu turşuluk olduğu için biraz iri doğrayacağım soğanları. Turşuda iri soğan güzel oluyor arkadaşlar. İki tane acı biberim var arkadaşlar. Onu doğrayacağım şimdi. Biberleri de atacağım içine. Turşum bu arkadaşlar. Yorumlarda bazı arkadaşlar e, yazmışlar. Biz öyle bilmiyoruz, hani öyle hiç yapmadık diye. E, bilmeyenler için bunu böyle bir kısa video yapmak istedim arkadaşlar. Biz Karadenizliler lahanayı böyle haşlayıp kavurmalık turşu çok yaparız arkadaşlar. Kahvaltıda falan çok güzel gidiyor. Sizin de yapmanızı, denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar.
Biz seviyoruz yani, alışmışız biz. Lahana fasulye turşusu. Bir miktarda e, pul biber atacağım arkadaşlar. Acı biber. Acıyı çok sevdiğim için. Hem lezzet veriyor hem görünü, e, görünümünü daha güzel gösteriyor. Arkadaşlar bu turşu e, yapınca bunu aylarca tutmayacağız. E, bugün turşu yaptıysak e, yarın e, ertesi gün yani kavurmaya başlayabiliriz. Bunu yaptığınız zaman en fazla on günde tüketmemiz lazım. Çünkü e, eriyor ve ekşiyor. Çünkü bunda fazla tuz yok. Nasıl yemek yapıyorsun o şekilde o kadar bir tuz koyuyorsun. E, fazla tutulmuyor yani, tutmaya şey gelmiyor bu turşu. Tuzu, sirkesi olmadığı için. Tuzu az olduğu için. Hani bu e, nasıl diyeyim size? Haftalık diyelim, hatta on günlük bir turşu diyelim arkadaş. Günlük, günlük yemek için bu turşular. Bunu yıkamayacağım ben arkadaşlar. Bunun içinden çıkaracağım. Bu şekilde suyunu sıkacağım. Soğanlarım kavruldu bu ara. Sıkacağım suyunu. Arkadaşlar ben de küçük tabak almışım. Sanki evde tabak yok gibi. Bu kalan suyunu tekrar geri koymuyorum. Döküyorum.
Arkadaşlar ben bunun yanında şimdi bir de krep yapacağım. Kahvaltıya kahvaltı yapacağız çünkü. Bir tane yumurta kıracağım. Bir bardak da sütüm var arkadaşlar. Bir miktar da tuz koyuyorum. Bunu kenara alıyorum arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar benim lahanam kavruldu. Şu şekilde göstereyim size. Lahanamı kavurdum arkadaşlar. Pul biberli, acılı. Çayın yanında. Bu arada çayımı da demledim. Kahvaltı hazırlayacağım çünkü. Şimdi krep yapacağım arkadaşlar. Kahvaltıya.
Tavama bir miktar yağ döküyorum arkadaşlar krep için. Krep yapacağım ve krep için döküyorum. Krep hamurunu yapmıştım arkadaşlar, kenara bırakmıştım. Tekrar yine karıştırayım, iyice özleştireyim ki güzel olsun. Buna karbonat da koyabilirsiniz arkadaşlar. Ben koymadım. Karbonatım da kalmamıştı evde. Arkadaşlar buna krep deniyor. Biz e, Karadenizliler e, dönderme derdik. Döndürülüyor ya, dönderme derdik. Hani eskilerimiz, e, annelerimiz, nenelerimiz dönderme derdi buna. Dönderme diyorlar. Bazı yerde akıtma diyorlar. E, krep diyorlar. Tavam ısındı arkadaşlar. Krebimiz pişsin arkadaşlar şimdi. Birinci krebimiz pişti arkadaşlar. Arkadaşlar şişeyle çok yağ gidiyor, yağlı oluyor. Şöyle bir yöntemle fırçayla dökeceğim yağsını.
Nasıl oldu arkadaşlar? Krebim pişerken lahanalarımı da tabağa vereyim arkadaşlar. Lahana turşum arkadaşlar. Altını kapatıyorum ben şimdi bunu. İkinci krebim de oldu arkadaşlar. Lahana kavurmam arkadaşlar. Lahana turşusu kavurması. Krebi. Bu krebi arkadaşlar ben bir miktar pekmez koydum. Armut pekmezi bu. Ee, Karadeniz'den getirdim. Bu krebi arkadaşlar sıcak sıcak bu pekmeze, bu çok sıcak arkadaşlar, şuradan kırayım. Ee, sıcak sıcak böyle kırıyorsunuz arkadaşlar. Bak krebim kat kat olmuş. İçinde süt ve e, yumurta olduğu için. Arkadaşlar sıcak sıcak armut pekmezi olur, elma pekmezi olur, dut pekmezi olur, e, üzüm pekmezi olur.
Şu şekil banıp yenmesi çok güzel oluyor arkadaşlar. Ee, tereyağına da karıştırabilirsiniz. Krebinizi yağsız yaparsınız, yağ, yağsız tavada. Bu şekil arkadaşlar. Şimdi sizin gözünüzün önünde yemeyeceğim. Şöyle tabağa bırakacağım. Sonra yiyeceğim arkadaşlar. Krebi pekmeze bandırıp yiyebilirsiniz. Çünkü bu sade krep. İçinde hiçbir şey yok. Sadece süt, yumurta ama o hamurun karılma şeyi arkadaşlar. Hani daha güzel lezzet versin krebe diye sütle yumurta. Ee, daha yumuşak olsun diye yaptım arkadaşlar öyle. Ee, lahana kavurmamız, krebimiz. Bunları size arkadaşlar göstermek istedim. Bize afiyet olsun arkadaşlar. Ben de şimdi kahvaltının gerisini hazırlayacağım. Lahana kavurmasını size göstermek için böyle bir video yaptım. Ee, yorumların alt, videonun altına yorum yapmış arkadaşlar. İşte biz bunu böyle hiç yapmadık, bilmiyoruz falan diye. Onlara göstermek amaçlı lahanamı kavurdum. Yanına dedim bir krep yapayım dedim. Kahvaltı hazırlayacağım çünkü şimdi. Peynirdir, domates, salata, zeytin falan kahvaltı hazırlayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Videolarımı izleyip bana destek verirseniz beni çok memnun edersiniz arkadaşlar. Hoşça kalın, iyi günler. Diğer vloglarda inşallah görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar.